Çözülmez dedikleri terörü Allah'ın izniyle biz çözeceğiz. Bunda kuşkunuz olmasın. 1984 yılından bu tarafa mermi ile bu işi halletmek istediler. Topla tüfekle halletmek istediler. Ama gün geçtikçe bu terör önüne geçilmez bir canavar haline geldi. Demek yanlış bir yol takip ediyoruz. Ha bu olmayacak mı? Elbette olacak. Ne zaman? Benim dediklerimi devlet verdikten sonra baş kaldıran olursa işte onun başını kopartacak. Karnı aç adamın, sırtı çıplak, yedirmiyorsun, içirmiyorsun, iş bulmuyorsun, ondan sonra niye dağa çıkıyorsun? Bunu deme hakkına sahip değilsin. Bunu diyebilmen için Haydar Baş ve ekibi olacaksın.